Selamünaleyküm arkadaşlar. İstek üzerine bugünkü video görselde Bolat F yedi yüz altmış sekiz ilaçlama motoru kutu açılımını yapacağım. Bunu da tabii birine sattığım için şunu tutlar kutunu. Bayağı da zor. Buraya kadar kutudan zor çıktı. Bunu da e, bir iki bir müşterim, yani pat pat sattığım müşterim istedi. Ben de aldım. Getirdim bir adet. Yani bir tane alayım dedim. Yanına bir de yedek alayım dedim. Bugün buraya geldiler. İkinciyi de Hasan aldı değil mi? İkinciyi de. İkinciyi de Hasan istedi. Bakalım hangisini alacak. Şimdi bunu inceleyelim şöyle bir. İki zamanlı motor F yedi yüz altmış sekiz, ayrıca bunların Honda motorlu olanı da var. Honda motorlu. Şimdi küçük bir motoru var. Bunu toplayalım. Bu nereye takılıyormuş? Şuraya takılıyor. Şöyle takalım. Şurada hemen gördüğünüz gibi gresleme pistonu var. Gres, gres basılır buna. Uyarıyı yazmamışlar ama yazılması gerek. Bakın gres koyun içeriye, basıyorsunuz. Gördün mü? Şşt, gel.
Makine muazzif onu.
Buna azıcık gres koyup az gres koyup kapağı kapatıyorsun böyle.
Tamam tamam.
Yani gres diyorlar.
Normal gres olur mu?
Kullanma kılavuzunda okumadan önce yapmayın.
Onun motoruna vuruyor ki.
Olur mu abi?
Ha.
Hayırlı olsun. Neyle bu, şarjlı mı?
Yok, benzinli bu.
Tamam, böyle gres diyor.
Bir dakika kumaş.
Tamam, başka ne vardı?
İçinde içinde.
İçinde bir şeyler mi var?
İçi dolu.
Şurada kapağı.
Yedek parçalar içinde.
Depo içinde kılavuzu varmış. Kullanma kılavuzu galiba.
Hepsi var, doğru.
İşte kolları var. Daha ne var içinde?
Bunun şeyi de bayağı büyük ha.
Bir çantası. Kolları. Bunları da böyle tutalım kameraya. Şimdi saplarını da ver, saplarını. İki tane kol mu var? Bu neymiş acaba? Evet, bu ilaçlama kolu. Farklı kolları da varmış, farklı kolları. Bunu böyle de takıp ilaçlama yapıyor. Genelde bu kolu kullanıyorlar. Yanına farklı kolları da koymuşlar. Farklı kollar.
Pek bilgim yok ama bir açıp bakalım. İşte ilaçlama kolu dışarıdan rahatça dönebilmeliymiş. Rahatça vida dönmese de. Tamam. Diğer kolları ise buradaymış. Ya, bu nasıl kolsa e, bu ek oluyor galiba. Belki de yüksekleri yapmak için yapıyorlar.
Aa,
Yüksekleri işte. Yüksekleri ayrıca ayar yerleri de yapmışlar.
aynen uzatma.
Ayar
Hmm. Bir şeyin aynısı.
buradan ayarlanıyor demek ki.
Fıskiye
He, hem buradan hem buradan hem buradan üçlü ha durum.
Üçünden de verebiliyor bak.
Üçlü ilaçlama yapıyor. Üçlü püskürtme bir, iki, üç böyle tuttuğun zaman üç tane püskürtme yapıyor galiba. Denemek lazım belki de. Bu nereye takılıyor? Buraya takılıyor demek. Buraya mı takılıyor? Belki buraya takılı. Şu ucu soktuğun zaman takılabilir belki de. Ha, nereye takılıyorsa başka aparat var mı burada?
Ne?
Buraya, aa, burada varmış ya burada.
Nerede?
Bir sürü de lastikleri var.
Yine fıskiye.
Ee, şöyle takılıyormuş. Hem ayar yapılıyormuş hem ayarlanıyormuş. Hem bunu buradan takılır mı?
Tamam.
Takılıyormuş, tamam, takılırmış. Böyle yine yüksek yine ilaçlayabiliyor yine. Yüksek yine hem buradan püskürtüyor hem buradan hem de buradan böyle bir şey püskürtüyor demek ki. Çok kullanışlı bir kol. İlk defa böyle bir kol görüyorum, böyle bir şey. Bunları sökelim. Onur kullanır bunu belki, koy içine. Şimdi bunu bir deneyelim. Benzini koyup da iki defa benzin daha içinde neler çıkıyor. Bir tane vana var. Vana lastikleri var. Kauçukları tamir yapmak için, yani bakımını gerektiren malzemelerini vermişler.
Yerleştirdim.
Yedek parça vermişler. Buraların o renklerini de vermişler. Kaçırma durumuna karşı, bir sıkıntı olmasına karşı pompalama lastiklerini de vermişler. Vana da var. Bunun vanası şu anda. Vana nerede? Bunda vana var mı bunda? Farklı bir vana var burada. İşte ne vanasıysa. Diğer tarafta başka bir vana yok. Bu vana da bir yere takılıyor demek ki. Ben de pek anlamadım ama bir karıştıralım bakalım. Şimdi buna bir benzin koyalım. Püskürtme yapalım buna.
Tamam. Motorlu tırpanlarda gibi bazı motorlu tırpanlarda altta, altta benzin pompası oluyor.
Niye öyle yapıyor?
Benzin doldu, tamam. Su da koyalım buna, bir şeyle su getirin. Su dener jikle yukarı kaldıralım. Stop düğmesi neredeymiş? Stop düğmesi buradaymış. Islanması diye bir şey koymuşlar. Az bir şey, küçük bir şey koyuyor, getirelim buraya. Çok ağır.
Stop nerede yapıyorlar?
İlk yapınca gaz halatı buradan takılı kalmış, gaz halatı. Şuradan beri takılı kalmış. Oradan yuvasını oturtturduk.
Çalıştırınca nasıl çalışıyor?
Şimdi bakalım bir iş yapacak mı?
Net öğrenir onu. Anne bak orada.
Tut şunu bakayım.
Çay başla. Çek bana.
Bitti. Şu bitti hemen. Böyle dolaştırıyor böyle. Buradan da bir ayar mı yapıyor bilemiyorum. Buradan da bu ayar buradan yapılıyor. Şöyle sıkalım şunu iyice. He. Şimdi bu ne işe yarıyordu? High low yazıyor. Basınç high low değil mi? Kapatıyor, açıyor galiba. Basıncı buradan ayarlıyor demek ki basıncı. Bak. Basınç buradan ayarlıyor. Buradan ayarladığın zaman hem sivri ya da geniş açılı yapıyor. Ya sivri açılı ya da geniş açılı yapıyor. Bak basınç buradan high low var bak. Şu an kapalı. Açıp ayarlıyorsun galiba. Açıp ayarlıyorsun. Ha. O inceltiyor. Ucunu ince, sivri yapıyor. He, öyle yapıyor. He. O buradan açılıyor. Basınç ayarlıyor tahminim. Bir bakalım. Kapatalım. Burada B bak. B on üç B şuradaki B ne diyor o zaman? Motor çalıştırdıktan sonra basınç regülatörü ile sıvı basıncını ayarlayın diyor. Yani basıncı oradan ayarlıyor. Kullanırken ayar yapıyorsunuz. Bundan ise ince yapıyor ya da geniş püskürtme yapıyor. Basıncı da ayarlarsınız, püskürtmeyi de ayarlarsınız. Bu şekilde kullanırken daha iyi şey yaparsınız ama bunu mutlaka şey yapmayı, okumayı unutmayın. Bunlara yağ koyulurken mineral yağ litreye elli altmış gram litreye, sentetik yağlar ise yirmi beş otuz mililitre koyabilirsiniz. Biz şu anda sentetik yağ kullandık buna. yirmi beş otuz otuz milim vardır. otuz milim bu şekilde zaten bu yüzden bakın duman yok buraya, duman etmedi değil mi? Duman, duman yok. Bu yüzden de yağlama oranlarına bu yüzden dikkat etmelisiniz. Bunlardan hiç kullanmadım ama çokça kullananlar var. İleride bunları tecrübe ederiz. Bir de yanında kollar var, böyle takıyorlar. Nasıl takıyorsalar. Takmak biliyorlar mı? Evet, buradan takıyor galiba. Her nasıl takıyorsa. He, şimdi takacağım. Buradan takıp buraya şey geçiriyorlar bence. Böyle yap, böyle mi yapıyor? Böyle yapıyorlar galiba.
Bir dakika, ondan sonra çekin. Bakın arkadaşlar, burada bir şanzıman var. T R I T yazıyor. T R I T sarının yanında, bu yandan bak abi, kameraya buraya getir. Heh, tamam, T R I T yazıyor. Bu depoyu çıkarıp şu depoyu çıkarıp onun yağ değişimi ilk otuz saatlik çalışma sonrası, daha sonra her yüz saatte bir değiştirin diyor buradaki yağı. Her yüz saatte bir. Bir ilk otuz saat, saat sayacağım. otuz saatte buradaki yağ değişecek. Değişmezse buraya getirsin. Biz değiştirdik. Altta tıpa var. Bak, boşaltma tıpası. Ee, ilk otuz saatte sonrasında kaç saatte diyordum? yüz saatte bir değiştirin diyordu. Yağ numarası kaçmış bakalım. Yağ numarası S A E kırk ya da yirmi V elli motor yağ kullanın diyor. yirmi V elli burada bak, gres pompa, gres koyuluyor buralara. Bir de bu tarafta var bir tane de. İşte burada var. Bu da basınç ayarlıyor basıncını. İlaç pompa.
Nasıl bir bak oğlum, bize doğru dürüst söyle.
Ayar ayar. Ayar.
Ne gitmiş? Defense gitmiş mi?
Böyle böyle inceltip genişletiyor.
Ne olacak, değişecek mi?
İnceltip farklı çubuklar da varmış.
Bunun şeyi yok mu acaba? Böyle vurursa bir...
İnceltiyor, genişletiyor.
Yok yok.
Nam, namlu mu olur? Şey, gez göz arpacık mı?
Genişletiyor, inceltiyor. Basıncı buraya ayarlıyor arkadaşlar.
Bu duru, durutması falan yok mu?
Basınç burada.
Tam çevirdiğin zaman duruyor.
O inceltip yine daraltıyor.
Ha.
Motoru istop etmiyorsun ama duruyor. Suyu kapatıyor yani.
Tamam. Onu demek istedim ben.
Aha.
Ha, tamam. Tamam.
Bu ayar değil mi sen?
Burası hayır.
Dar, geniş.
Onur'un muydu bu?
Olur.
Tamam, ayarlayın. İşte kollar da bu şekilde takılıyormuş. Bunları da taktık.
Bunu söküp bunu takıyor.
Buradan beri şey yapıp çıkarabiliyorsunuz.
Ha, buraya takıyorum bunu. Ha?
Kola çıkıyor muydu bu? Neyse, çıkarmak gerek yok.
Üçünden de geliyor. Üçünden de akıyor mu?
Evet arkadaşlar, en az her elli saat çalışma saatinde bir gres ekleyiniz.
Takma yeri nerede abi?
Yani şuraya gres ekleyin diyor.
Bunu alıp bunu mu takıyorsun? Tutayım dayı.
Anormallık mı var, yağ mı değişiyor?
Bu ayarı. Ya şu, şu takıyor ya.
İşte buraya gres ekliyorsunuz. Kapağı kapatıyorsunuz.
Şunu söküyor.
Diğer tarafta da aynı bir tane daha var diğer tarafta. Ondan sonra burada bol bordo sülfür karışım ve diğer benzeri ilaçları kullanmayınız.
Oradan mı söküyorsun?
Aksi takdirde bu ilaçlar makinenin ömrünü kısaltır. Bak bak, bor, bordo sülfür karışımı ve diğer benzeri ilaçları kullanmayın. Bordo sülfür karışım bordo.
İlaçlama bittikten sonra kimyasal atıkları temizlemek için makineyi temiz suyla çalıştırın. Su koy, çemine. Makine ile uzun süre çalışmayacaksanız yakıt deposundaki ve karbüratördeki yakıtı tamamen boşaltın. Makine muhafaza altına almadan içindeki suyu tamamen boşaltarak suyun donarak vereceği zarardan makineyi korun. Yani içeride su kalırsa buz tutuyor, patlatıyor. İşte bunu karbüratör boşaltın derken ben boşaltı çalıştırırsınız. Stop ettikten sonra karbüratör boş şu şeyin çıkartırsınız veya şeffaf boruyu karbüratör pompalarsınız. Karbüratörün içindeki benzini boşaltmış olur. Bir de çalıştırmaya çalışırsınız. Bu şekilde içinde bir şey kal kalmaz. Evet arkadaşlar, böylece Bolat F yedi yüz altmış sekiz ilaçlama pompasını inceledik. Hem ben öğrendim hem de sizler de ufak tefek bir şeyleri beraberce öğrenmiş olduk. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kapağı kapattıktan sonra değişiyor.
Yok yok. Şimdi bunu kapatınca bunun basıncı artıyor.
He. Artıyor.
He. Ama karıştırmıyor.
Açınca geri gidiyor. He.
He.
Karıştırmasın lan, ne olacak?
Artınca geri gidiyor yani basınca.
Telacı, o telacı vuracağım zaten.
Tam suyla karıştırıyorsun ya.
He.
Az bir şey karıştıracaksın. Ondan sonra mesela basıncı arttıracaksın.
Bunu açınca basınç düşüyor yani.
Hafif kısacaksın ki hem karışsın hem şey yapsın. İlaç versin.
Şimdi bu şekilde karıştırıyorum bu. Bu low'da.
Şu an low'da karıştırıyor.
Bunu şey, ha bu hayga alıyor. İlk, ilk, ilkin sonuna alıyor.
Çalışırken fark edersin daha çalışırken.
Evet. Ondan sonra az bir şey lava al ya da yarıda falan ayarla ki hem karıştırsın hem ilacını vur yani.
Ha. Ha. Sen onu ayarla şunu, ben dokunmam burasına daha.
Sen ayarlayacaksın.
Tamam. Ben şöyle ayarlıyorum.
İlaca göre.
Tamam. O, o ilacı vuracağım zaten ya.
Ya tamam, onu ayarlarsın.